Tarihin sayfalarına altın harflerle kazınmış bir isim, Ahmet Sencer. Milattan sonra bin seksen dört veya bin seksen altı yılında güç ve ihtişam dolu bir dünyaya gözlerini açtı. Ahmet Sencer, Selçuklu İmparatorluğu'nun kalbinde doğdu. Selçuklu İmparatorluğu o dönemde İran ve ötesine yayılan uçsuz bucaksız bir hakimiyete sahipti. Bu geniş topraklar Sencer'in gelecekteki kaderini belirleyecekti. Sultan Melikşah'ın oğlu olan Sencer, fetih ve kudret dolu bir mirasa doğmuştu. Babası Selçuklu İmparatorluğu'nun en güçlü hükümdarlarından biriydi. İlk yılları hakkında çok az şey biliniyor. Ancak bu dönemin onun karakterini ve liderlik yeteneklerini şekillendirdiği kesindir. Ancak genç prensin Selçuklu Sarayı'nın ihtişamı ve entrikaları arasında liderliğe hazırlandığını tahmin edebiliriz. Sarayda geçen zaman ona devlet yönetiminin inceliklerini öğretti. Sencer'in çocukluğu, atalarının savaşçı gelenekleriyle yoğrulmuştu. Savaş sanatını öğrenirken, ata binme ve kılıç kullanmada ustalaştığını hayal edin. Savaş sanatını öğrenirken, ata binme ve kılıç kullanmada ustalaştığını hayal edin. Bu eğitimler, onun gelecekteki askeri başarılarının temelini oluşturdu. Devlet yönetiminin inceliklerini gözlemledi ve geniş ve çeşitli bir imparatorluğu yönetmenin zorluklarına birebir şahit oldu. Bu deneyimler onun liderlik yeteneklerini pekiştirdi. Gençliğinde aldığı dersler ileride nasıl bir hükümdar olacağını şekillendirecekti. Eğitim onun vizyonunu genişletti ve stratejik düşünme yeteneğini geliştirdi. Babası Melikşah güçlü bir figürdü. Onun yönetim tarzı ve başarıları Sencer için bir rehber oldu. Selçuklu topraklarını genişletmiş ve bir altın çağın başlangıcına tanıklık etmişti. Bu dönemde imparatorluk kültürel ve ekonomik olarak büyük bir gelişim gösterdi. Ancak bin doksan iki yılında ani ölümü imparatorluğu kaosa sürükledi. Melikşah'ın ölümü Selçuklu İmparatorluğu'nda büyük bir boşluk yarattı. Bir veraset krizi patlak verdi ve Selçuklu toprakları parçalandı. Farklı gruplar taht için kıyasıya bir mücadeleye giriştiler. Farklı gruplar taht için kıyasıya bir mücadeleye giriştiler. Bu mücadele imparatorluğun birliğini tehdit etti. Henüz bir çocuk olan Sencer bu girdabın tam ortasında kalmıştı. Bu zorlu dönem onun karakterini ve liderlik yeteneklerini daha da pekiştirdi. Bu, onun karakterini şekillendirecek ateşten bir sınavdı. Sencer, bu zorluklarla başa çıkmayı öğrendi ve daha güçlü bir lider olarak ortaya çıktı. İşte bu erken deneyimler, soyunun ağırlığı ve çalkantılı zamanlar Sencer'i yoğurdu. Bu deneyimler onun liderlik yeteneklerini ve stratejik düşünme yeteneğini geliştirdi. Tarih sahnesindeki yerini almaya hazır, müthiş bir lider olarak ortaya çıktı. Ahmet Sencer, Selçuklu İmparatorluğu'nun geleceğini şekillendirecek bir hükümdar olarak tarih sahnesine adım attı.
Melikşah'ın ölümü bir güç boşluğuna neden oldu. Bu beklenmedik ölüm, Selçuklu İmparatorluğu'nda büyük bir kargaşaya yol açtı. Sencer de dahil olmak üzere oğulları hüküm sürmek için çok gençti. Bu durum, imparatorluğun geleceği için büyük bir belirsizlik yarattı. Bir zamanlar birlik ve gücün sembolü olan Selçuklu İmparatorluğu, parçalanma ve iç çekişmelerle dolu bir döneme girdi. Her köşede farklı bir güç odağı ortaya çıktı. Her biri kendi adayını destekleyen farklı gruplar, üstünlük için acımasız bir mücadeleye giriştiler. Bu gruplar arasında sürekli bir çekişme ve entrika vardı. Sencer, haklı bir varis olmasına rağmen başlangıçta kenara itildi. Onun gençliği ve tecrübesizliği onu göz ardı edilen bir figür haline getirdi. Üvey kardeşi Muhammed Tapar, imparatorluğun batı bölgelerinin kontrolünü ele geçirdi ve bin bir yüz beş yılında sultan oldu. Ancak Sencer unutulmadı. Onun için farklı planlar vardı. Ona, doğuda, günümüz Afganistan'ın da Gazneli İmparatorluğu'na sınır olan stratejik bir bölgede valilik verildi. Bu bölge hem zenginlik hem de stratejik önem taşıyordu. Doğu, Sencer'in kendini kanıtlama alanı oldu. Burada liderlik yeteneklerini geliştirme ve güç kazanma fırsatı buldu. Dış tehditlerle yüzleşerek ve iktidar tabanını güçlendirerek liderlik becerilerini geliştirdi. Her zafer, onun gücünü ve itibarını artırdı. Selçuklu siyasetine damgasını vuran karmaşık ittifak ve rekabet ağında nasıl yol alacağını öğrendi. Bu süreç onun siyasi zekasını keskinleştirdi ve yetenekli bir askeri komutan olduğunu kanıtladı. Savaş meydanlarında gösterdiği başarılar onun liderlik yeteneklerini pekiştirdi. Doğu sınırlarını güvence altına aldı ve Selçuklu topraklarını genişletti. Bu başarılar onun imparatorluk içindeki konumunu güçlendirdi. Muhammed Tapar bin yüz on sekizde öldüğünde Sencer Sultanlığı ele geçirmek için en uygun konumdaydı. Onun liderlik yetenekleri ve askeri başarıları onu doğal bir varis haline getirdi. Güçlü bir iktidar tabanına ve askeri yeteneğiyle bilinen deneyimli bir liderdi. Onun liderliği imparatorluğun geleceği için umut vericiydi. Tahta çıktı ve parçalanmış Selçuklu İmparatorluğu'nun büyük bir bölümünü kendi yönetimi altında yeniden birleştirdi. Bu birleşme imparatorluğun eski gücüne kavuşmasını sağladı. Selçuklu tarihinde yeni bir dönem başlamıştı. Sencer'in liderliği imparatorluğun geleceğini şekillendirdi ve ona yeni bir yön verdi. Ahmet Sencer, zorluklarla dolu bir imparatorluğu miras almıştı.
İç bölünmeler devam ediyordu ve dış düşmanlar sınırlarını tehdit ediyordu. Sencer'in öncelikleri arasında Doğu bölgeleri üzerindeki kontrolünü sağlamlaştırmak vardı. Bu topraklar, Orta Asya'daki Karahanlılar ve Hindistan Yarımadası'ndaki Gaznelilerin artan gücüne karşı bir tampon görevi gördükleri için Selçuklu İmparatorluğu için hayati öneme sahipti. Sencer, gücünü göstermenin önemini anlamıştı. Doğu sınırlarını güvence altına almak için bir dizi askeri sefere girişti. Güç gösterisinin potansiyel saldırganları caydıracağını ve bölgedeki hakimiyetini pekiştireceğini biliyordu. Ordularının başında bizzat yer aldı ve cesur ve yetenekli bir komutan olarak ün kazandı. Seferleri sadece fetih amacı taşımıyordu. Sencer, diplomasi ve stratejik ittifakların önemini de biliyordu. Rakip güçleri ustaca birbirine karşı kullandı, sınırlarını güvence altına aldı ve etkisini genişletti. Yerel yöneticilerle ittifaklar kurdu ve onları Selçuklu yönetim yapısına entegre etti. Sencer, askeri gücü ve zekice diplomasiyi birleştirerek Selçuklu İmparatorluğu'nun doğu sınırlarını bir kaleye dönüştürdü. Hayati ticaret yollarını güvence altına aldı, imparatorluğun kalbini istilalardan korudu ve doğuyu güvence altına alarak Selçuklu İmparatorluğu'nun karşı karşıya olduğu diğer acil sorunlara odaklanmasını sağladı. Doğuyu güvence altına alan Sultan Sencer, dikkatini diğer tehditlere çevirdi. Selçuklu İmparatorluğu'nun sınırlarını korumak ve genişletmek için yeni stratejiler geliştirmeye başladı. Selçuklu ufkunda iki güçlü imparatorluk belirdi. Güneydoğu'da Gazneliler ve kuzeyde Harzemşahlar. Bu iki imparatorluk Selçuklu'nun bölgedeki hakimiyetini tehdit ediyordu. Bir zamanlar güçlü bir güç olan Gazneliler gerilemekteydi. Ancak hala önemli bir askeri ve siyasi güç olarak varlıklarını sürdürmekteydiler. Ancak hala İran'daki Selçuklu hakimiyeti için önemli bir tehdit oluşturuyorlardı. Gazneliler, Selçuklu'nun güneydoğu sınırlarında sürekli bir tehdit unsuru olarak kalmıştı. Öte yandan Harzemşahlar, topraklarını ve nüfuzlarını genişletmek isteyen yükselen bir güçtü. Onların yükselişi, Selçuklu'nun kuzey sınırlarında yeni bir tehdit oluşturdu. bin yüz on dokuzda Sencer, Gaznelilere karşı büyük bir sefer başlattı. Bu sefer Selçuklu'nun askeri gücünü ve stratejik dehasını göstermek için önemli bir fırsattı. Gazne Savaşı'nda onları ezici bir yenilgiye uğrattı. Bu savaş Selçuklu'nun askeri üstünlüğünü pekiştirdi. Bu zafer, Gaznelilerin Selçuklulara yönelik tehdidine etkili bir şekilde son verdi. Selçuklu ordusu zaferin ardından büyük bir coşkuyla kutlamalar yaptı. Sencer'in parlak bir askeri stratejist ve acımasız bir rakip olarak ününü pekiştirdi. Zaferi bölge geneline yayıldı. Bu zafer Sencer'in liderlik yeteneklerini ve askeri dehasını bir kez daha kanıtladı. Selçuklu İmparatorluğu artık İran'da tartışmasız güçtü.
Bu durum Selçuklu'nun bölgedeki siyasi ve askeri üstünlüğünü pekiştirdi. Harzemşahlar daha inatçı bir düşman olduğunu kanıtladı. Onlar Selçuklu'nun kuzey sınırlarında sürekli bir tehdit unsuru olarak kalmıştı. Başlangıçta Sencer onları diplomasi yoluyla boyun eğdirmeye çalıştı. Diplomatik yollarla barışı sağlamak için çeşitli girişimlerde bulundu. Hatta kızını Harzemşah hükümdarı Atsız'la evlendirdi. Bu evlilik, iki imparatorluk arasında bir barış anlaşması olarak görülüyordu. Ancak Atsız güvenilmez bir müttefik olduğunu kanıtladı. Diplomatik anlaşmaları ihlal etti ve Selçuklu'ya karşı düşmanca hareketlerde bulundu. Evlilik ittifakını kendi konumunu güçlendirmek ve Selçuklu otoritesine meydan okumak için kullandı. Bu durum Sencer'in sabrını taşırdı. İhanete uğrayan ve öfkelenen Sencer, ordularını seferber etti. Harzemşahlara karşı büyük bir askeri harekat başlattı. Harzemşahlara karşı bir dizi cezalandırıcı sefer düzenledi. Bu seferler, Selçuklu'nun askeri gücünü ve kararlılığını bir kez daha gösterdi. Onları geri püskürttü ve Selçuklu hakimiyetini yeniden tesis etti. Bu zaferler Selçuklu'nun bölgedeki otoritesini pekiştirdi. Ancak Harzemşahlar henüz işi bitirmemişti. Onlar Selçuklu'ya karşı direnişlerini sürdürdüler. Yıllarca Sencer'in başına bela olmaya devam edeceklerdi. Bu uzun süreli çatışma, Selçuklu ve Harzemşahlar arasındaki düşmanlığın derinliğini gösteriyordu. Sultan Sencer, birçok zaferine rağmen bir hesaplaşmayla karşı karşıya kalmak üzereydi. Orta Asya bozkırlarından göç eden göçebe bir halk olan Kara Hitaylar, olayların akışını değiştirecek yeni ve zorlu bir güçtü. Parlak bir askeri lider olan Yelüdaşi liderliğindeki Kara Hitaylar, Orta Asya'da çok geniş topraklar fethetmişti.